Arkadaşlar bugün beni ne Brawl Pass'ın bitişi heyecanlandırıyor ne de Tüccar Gale heyecanlandırıyor. İkisini de tamamlayacağız ama beni asıl heyecanlandıran şey bugün sizlerle beraber maç yapacağız. Kulüpte olan arkadaşlar bilir, benimle maç yapmak için kulüpte olmanız gerekiyor. Çünkü kulüp harici arkadaşları bulamıyorum. Ama yakında Discord kuracağım. Muhtemelen bu videoyu çektikten sonra kurabilirim. Ondan sonra normal Discord'dan da maç yapacağız. Geçenlerde Türkiye birincisinin bir videosunu izledim. Ondan dolayı ben de Emz aldım. Bayağı bir heves ettim Emz oynamaya. Çünkü çok süper oynuyordu. Tek başına takım taşıyordu. Biz onun kadar oynamasak da maçı yensek bize yine de yeter. Bildiğiniz üzere mağara arasında Emz biraz sıkıntılı. Biraz da keyfini aldım. Bakalım dedim ne yapacağım. Biraz dikkatli oynamaya çalışacağım. Ortaya girersem de güzel kullanmaya çalışacağım saldırılarımı. Aksesuarım da var gördüğünüz gibi geçen maçta çıkardım aksesuarı. Daha doğrusu geçen videoda desek daha mantıklı olur. Bu arada yine iki kişi izliyor. İzleyenlere selam yollamayı unutmayalım. Alev topu da sürekli bize geliyor. Bu da artık yani ne bileyim ya. Bir şey de söyleyemiyorum artık ya. Gelme bize ya. Şurada adam var mı diye bakıyorum ama bulabilecek gibi değilim. Kaçıncı olduğumuz aslında o kadar önemli değil. Bayağı bir az puan kalmıştı. kırk puan mı elli puan mı ne kalmıştı. Onu tamamlarsak Tüccar Gale'i alacağız. Şuna aksesuarı basamadım arkadaşlar. Olsun. Öldüremedi beni. Çünkü biraz zorlanıyorum basmaya bilgisayardan olunca. Şunu kesebilir miyiz acaba? Arada kalsa keseriz de arada da kalmaz ki o. O onu da keser, bizi de keser. Biraz dikkatli olmak lazım. Ultiyi güzel attı. Orta komple boşaldı. Bu sefer aksesuarı... Heh. Oh be, bu sefer güzel attım aksesuarı. Ama adamı kaçırdık. Adamı kaçırmasak öldürürdüm ben onu. Aslında bu haritada biraz da ultili dolaşmam lazım. Aksesuarı da boş harcamamam lazım ama şu puanları toplayabilirim. üç kişi kaldık zaten. Ya bir anda nasıl üç kişi kaldık onu da anlamadım. Bu maçı burada çok rahat bir şekilde belki de birinci bile oluruz yani. Şunu kesersem birinci bile olabilirim. Bunu kestim arkadaşlar. Aksesuarım da var ama aksesuar basamıyorum işte kolayına ya. Bir de konuşuyorum aynı anda. Ulti hadi. Hadi ölmemem lazım. Çok güzel oldu ya. Bu maçı kazandık. Şimdi gördüğünüz gibi Brawl Pass'a elveda edeceğiz. Hemen tıklıyorum seçeneklere. Şuradan bir çıkayım. Brawl Pass'a elveda edeceğiz. Bu arada kaç puanımız kalmış? otuz altı. Pek bir puanımız kalmamıştı. Güzel puan da geldi. Alttaki beş yüz puan ilk bir Leon'a vereyim arkadaşlar. Önceki videolarda söylüyordum Leon'u maxlayacağım diye. yedi tane puan boşa gidiyor ama o kadar önemli değil. Gördüğünüz gibi Leon maxlandı. Leon'la da aslında bir maç giresim var ama evet arkadaşlar, Tüccar Gale harbiden efsanevi bir kostüm olmuş. Harbiden çok güzel kostüm. Bir iki kişi de görmüştüm ama ilk defa deneyeceğim.
Leon'u da maxlıyorum hemen. Leon dokuz level oldu. Maxlandı dediğim normal dokuz level oldu. Şeyleri yok. Aksesuarla yıldız güçleri yok. Onlar da zamanla çıkartırız inşallah. Çoğu karakterimin olmadığı için. Neyse ben hemen Gale'ı bir deneyeyim arkadaşlar. İzninizle bir şunu bir deneyeyim yani. Ne zamandır Brawl Pass'ı bitirmeye çalışıyordum. Bunu denedikten sonra sizlerle olan maçlara geçiyoruz. üç tane kutu var. Acaba onu bize yar ederler mi? İlk şuna mı saldırsam ya? O, gideceğim oraya, kesin bir adam çıkacak. Ondan dolayı ilk şunu kutuya almaya çalışacağım. Bu arada gördüğünüz gibi efsanevi olmuş atışları. Çok güzel olmuş. Burada da bir Gale ama bunda ya yok, biraz garibime geldi. Şey yok. Kostümü yok adamın. Kostüm aldık ya. Neyse şunu kesmem lazım. Hadi tamam, çok güzel. Fazla oynayamadı adam. Normalde o beni keserdi. Biraz riskli hareket yaptım. Daha doğrusu keyfine girdim bu sefer. Birinci olma gibi bir niyetim yok. Sadece Gale'ı deniyorum. Ama harbiden efsane bir kostüm olmuş. Çok güzel kostüm olmuş. Yani verdiğimiz elmas yüz yetmiş elmas Brawl Pass'ı aldık. Karakter geldi. Elmasların çoğu geri geldi. Kaç tane mega kutu geldi. Biliyorsunuz kaç tane aksesuar açtık. Bir de kostüm geldi yani bu bence efsanevi bir şey. seksen taşa resmen kostüm aldık. Karakter aldık. Bir ton mega kutu aldık. Çok mantıklı. İnşallah bir dahaki sezonda çok güzel şeyler verir. Brawl Pass sayesinde ekstra oyuna ısındım diyebilirim. Bir de sizlerin tabii ki beni izlemesinden gücümü alıyorum. Sizler izlediğiniz için daha keyifli oynuyorum. Güzel kaçtım şu skill'lerden. Bu taret bir şey yapabilir mi bize acaba? Ay, taret nereden çıktı ya? Jesse. <laughs> Jesse'yi görünce aklıma tareti geliyor arkadaşlar. Bir kaçamadım ya. Çok güzel saklanmış adam. Üçüncü olduğum da güzel yine. Bu mapta ben üçüncü olmayı da beklemiyordum Gale'la. Bence Gale'a göre bir map değil bu map. Neyse artık Gale'ı da denedik. Videonun efsanevi olan yerine geçiyoruz. dört tane efsanevi karakterden daha efsanevi olan yeri sizsiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber ilk videomuza başlayacağız. Sosijopi isimli kardeşimle video çektim az önce. Videoda sıkıntı oluştu. Ondan dolayı baştan çekeceğiz arkadaşlar videoyu. Arkadaşıma da yazıyorum baştan çekeceğimizi. Onun da yazmasını bekliyorum ama ben hazıra basacağım. Direkt maça girelim çünkü bayağı bir maçımız var. dört beş tane maçımız var. Artık kaç tane oyuncu alabilirsem, o dakika içerisine sığdırabilirsem o kadar oyuncu alacağım.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizin videomda olmasını istiyorum. Kesinlikle çok keyif alıyorum sizle oynamaktan ama video çekerken mecburen rahatsız etme modunu almak zorunda kalıyorum. Çok fazla istek geliyor. Videomu çekemiyorum. YouTube'da sizlerle buluşamıyorum. Özellikle Discord falan da kuracağız. Onlarla da uğraşıyorum bu aralar. Bir tane sunucu kurup onu da videonun açıklamasına ekleyeceğim. Oradan da katılırsanız benzer sıkıntılar yaşarsak o sıkıntılarla daha karşılaşmayız arkadaşlar. Ne tarz sıkıntı? Geçen de biliyorsunuz kulübümüzü dağıttılar. Eğer oradan herkesle iletişim halinde olsaydım herkesi geri alabilirdim. Bazı arkadaşlar alamadım. Biraz dikkatli olmamız lazım burada. Canımız bayağı azaldı ama adamın yedi vardı. Anladığım kadarıyla fazla oynayamıyordu. Normalde o bizi alırdı. Biraz da konuşurken dalmışım muhabbete. Bizim arkadaş öldü. Benim ölmemem lazım hemen. Adamın ultisi de var ama ya biraz dikkat etmem lazım. İki kişi de izliyormuş. Buradan tekrardan selamlar. Bazen gözüm alıyor orayı. Selam yollamadan edemiyorum. Şunu kesebilir miyim acaba? Oo. Hiç anlamadım nasıl birinci olduk, ne oldu, ne etti. Kimseyi kesmeden maç kazandık. Dynamike'ın da çok fazla gücü vardı. Neyse hemen sıradaki arkadaşa geçelim. Bu arkadaşımızla maçımız bitti. Seni yolluyorum kardeşim. Hemen o aralara atladım arkadaşlar. Mavi isimli kardeşimle maça giriyorum. Sandy'yi seçti. Ben de bildiğiniz üzere Leon'u seçtim. İki efsanevi bakalım nasıl oynayacağız. Güzel bir oyun bekliyorum. Kulüpten arkadaşlar da bizi izliyor. İzleyen arkadaşlara tekrardan selam yolluyorum. Çünkü maç bekliyorlar. Onlar da oynamak istiyor benimle. Ama ben şey dedim kulüpteki arkadaşlara. Ben dedim rahatsız etmeyi açacağım dedim. İlk kim davet atarsa onunla maç yapacağım. Çünkü adaletli bir şekilde olmasını istiyorum. Taraf tutmak istemiyorum kesinlikle. Çünkü hepiniz beni seviyorsunuz. Ben de hepinizi seviyorum. Şunu kesebilir miyiz? Çok güzel kestik. O bize yapam bir şey yapamaz. Şunu da keseriz herhalde ya. Çok rahat keseriz herhalde onu. Aynen kestik. Çok rahat keserdik zaten onu. Biraz daha atak oynamak lazım ya. Bu maç kolay gibi. Kardeşim biraz daha dikkatli oynuyor. Ben gibi atak oynamıyor fazla. Derken bu yük puanları neydi ya? Keşke biraz daha dikkatli oynasaydık kardeşim. Seninle bu maçı kazanmak isterdim. Çünkü hak, hak ediyorduk yani. Güzel oynuyorduk. Biraz da hızlı oynamamızın şeyine kapıldık.
Kardeşim bakalım ne yazıyor. Önemli değil kardeşim. Pardon falan yazmanıza gerek yok. Kesinlikle önemli değil yani. Sonuçta maç yapıyoruz. Keyif almak için oynuyoruz. Heyecanlanmış kardeşim. Ben de heyecanlanıyorum kardeşim sizlerle maç yapınca. Ama şimdi başka arkadaş almak zorundayım. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Timbös isimli kardeşimle oynayacağım. Savaşçı seçmesini bekliyorum. Shelly'yi seçti. Çok mantıklı bir karar bence. Güzel oynarız herhalde. Ben yine aynı devam ediyorum. Ben yine Leon'u seçiyorum. Bütün maçları Leon'la bitirebilirim muhtemelen. Hem daha keyifli olsun. Siz de Leon oynamamı istiyorsunuz biliyorum. Bayağı bir yorumlara yazıyorsunuz. Özellikle Leon'la ilgili görevler de almaya başlayacağım. Biraz görev toplanmasını bekledim. Biraz da kutunun toplanmasını bekledim. Şunu kesebilir miyiz adamlar gelmeden? Shelly'e güveniyorum açıkçası burada. Biraz ama biraz da dikkatli oynamak lazım. Bu mapa göre bence etkili bir hero. Ben de fena değil yani. Ben de etkili gibiyim. Leon da etkili gibi. Yakıncılar daha etkili bu mapta. Ama Emz'den her zaman korkmuşumdur, öyle söyleyeyim size. Biraz vurmaya çalıştım ama fazla vuramadım. Hem ulti doldurmaya çalışıyorum hem de canını da azaltmaya çalışıyorum açıkçası. Bir şey yapabilecek gibi de durmuyoruz ama şu alev topuyla belki ölmedi ya. Bu sefer adama şans gülmedi. Alev topu adamın yanına düştü. dört kişi izliyormuş bu arada. İzleyenlerin sayısı bayağı bir arttı. Rekorumuz dört herhalde şu anlık. Ama ileride daha fazla kişinin izleyeceğine de inanıyorum. YouTube'da da bayağı bir sağlam kitleye de ulaştık bu arada arkadaşlar. iki bin aboneye doğru gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca benle beraber maç oynamak için Discord sunucumuza ya da kulübümüze katılın. Önceliğimiz onlardan yana. Özellikle videoya çıkan kişiler ya kulübümden olacak ya da Discord'dan olacak, öyle söyleyeyim size. Çok nadir bir şekilde diğer taraflardan da olabilir. Kimseyi kırmam normalde, biliyorsunuz, beni az çok tanıyorsunuz. Ama önceliği mecburen bir yere vermek zorundayım. Tabii çok maç oynamak isteyenleri kıramıyorum. Şu Shelly'yi aldık, çok güzel. Bunu da almamız lazım arkadaşlar. Jackie'yi de almamız lazım da alamadık. Bunlar da ne herhalde diğer takımın yeneceğini düşündükleri için bizi kesmeye çalıştılar anladığım kadarıyla. En azından ikinci olmak istediler. Ama o ikinciliği size vermeyeceğiz kardeşim. Çünkü gelip direkt bize daldınız orada. Yanlış hareketler yaptınız. Öl bakayım, tamam, çok güzel. Şimdi ikinci de olsam gam yemem arkadaşlar. Çünkü onlara gıcık oldum orada. Neyse herhalde birinci oluyoruz. Şu ultiyi de attım ama kardeşim bana bırakmadı bile onu. Buradan kardeşime selam yolluyorum. Bir sonraki videomuza geçelim. Araları keseceğim arkadaşlar.
Şimdi son bir kişi daha alacağım. Hemen kim geldi? Halil geldi. Halil'i de alacağım. Ondan sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Tabii ki ısrar edenler olursa kıramam. Bu arada kardeşim yedi yüz rütbe girdi. İlk defa yedi yüz giriyorum kardeşim. Kötü oynarsam kusura bakma. Biraz da garip geldi bana ya. Ben beş yüzler dört yüzlerde gireriz diye düşünüyordum ama yedi yüz biraz fazla geldi bana ya. Direkt kardeşimi takip ediyorum. O daha iyi bilir benden bu oyunu. Şurada ulti dolduralım. Kardeşim çok mantıklı ilerliyor. yedi yüz rütbe yapmak kolay değil çünkü. Bayağı bir oynamış anladığım kadarıyla. Şunlar bizi sıkıştıracak gibi ama biraz da dikkatli olmamız lazım. Acaba sıkıştık mı burada ya? Ne yapacağımızı ben de bilemiyorum şu an. Yukarıda kardeşim tek başına kaldı. Kötü oldu. Onu takip edip yakalayamıyorum. Şuradan kaçmam lazım. Shelly acayip hareketler yap. Ya ne yaptın ya? Olsun, kardeşim onu aldı. Ben onu öldüm ama olsun. Takasa girdik gibi bir şey oldu. Ölmesem iyiydi ama anladığım kadarıyla Bo'da çok sağlam oynuyor karşıdaki de. Benim kardeşim de çok güzel oynuyor. Kardeşim derken yani hepiniz kardeşimsiniz. Oyundan kardeşim anlamında. Normalde gerçekte kardeşim değil. Hepinizi sevdiğim için öyle hitap ediyorum size. Şu Shelly ne ara dört oldu? O başka Shelly mi ya? Başka Shelly herhalde. O dört olsa öbürü de yük alırdı. Tara bizi herhalde tarayacak bu maç. <laughs> Tara bizi herhalde mahvedecek bu maç. En azından üçüncü falan olsak puan kaybetmesek. Hiç güvenemedim kendime ya. Bu maç ne bileyim hiç güvenemedim. Şunu belki keserim. Bakayım. Anca bunu kestim arkadaşlar. Tara kaç Tara? Tara beni taradı bu arada. Ölmemesi lazım Halil'in. Neyse öldü. Ya biraz garip oldu aslında. yedi yüz kupa biraz fazla kaçtı bana. Ben iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz o kupalar bekliyordum biraz daha. Aniden seçince. Kardeşime de söylediğim gibi ilk defa yedi yüz kupa oynadım. Ondan dolayı biraz da oldu. Normalde burada bitirmeyi planlıyordum maçı ama çok fazla kişi daha gel abi girelim, abi girelim, abi girelim. Ben de kıramadım. Kayra Dulman on isimli kardeşim. Bunu tanıyorum. Bayağı bir YouTube'da da yorum yazıyor. Kulübümde eskiden de vardı. Kardeşimle hemen maça başlayalım. O da ücretsiz olan kostümü almış bir iki gün önce verilen. Ben yine Leon'u aldım. Normalde videoyu bitirecektim ama bitiremiyorum arkadaşlar. Yani bitiremiyorum. Çok oynamak isteyen kardeşim oluyor. Bitiremiyorum, kıyamıyorum.
Hemen ortaya hakimiyet kurabilir miyiz? Kupamız da çok yüksek değil. dört yüz kupalarda bir şeyler yaparız herhalde. Şu mister P'nin yükü az. Şuradakinin yükü fazla mıydı ya? Jackie'nin yükü fazlaymış arkadaşlar. Ona biraz dikkat etmem lazım. Bayağı bir dürteceğim onu. Biraz daha Kayra defans oynuyor. Ben biraz daha atak oynuyorum. Biraz daha atak oynasa daha iyi olur aslında. Daha keyifli olur. Biraz temkinli oynuyor. Şurada bir şey yapabilir miyiz? Adam, evet. Adamı bulup biraz canını azaltsak ulti basacağım aslında ama biraz canını azaltmamız lazım. En iyisi buraya gitmek arkadaşlar. Şunu kese güzel kestim ama arkadaşı doğdu ya. Biraz şanssız anıma denk geldi. Ben onun arkadaşının öldüğünü bilmiyordum. Bilsem biraz daha beklerdim. Direkt onu kesip puanları alırım dedim ama olsun. Hemen doğuyoruz zaten. Şeyden yana sıkıntı oldu biraz da. Jackie'nin yükü fazlaydı. Biraz ondan dolayı yük biriktirmeye çalışıyordum Jackie ile rahat savaşmak için ama artık şansımıza böyle devam edeceğiz. Şuralara bakayım, bu Jackie nerede? Jackie'yi ya öldürdülerse var ya ne güzel olur ha. Bir de bakıyormuşum Jackie'nin bir yükü var. O zaman çok sevinirim. Kayra hemen bunu aldı. Biraz bu sefer kötü oynadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ya. Kayra sen de kusuruma bakma. Harbiden kötü oynadım orada. İkinci olduk. Yani orada kaçarım diye hesap ettim. Az bir şey yukarı gitmeye çalıştım ama gidemedim. Biraz geç kaldım. Neyse kardeşim, sana da buradan selam olsun. Videoya çıktın. Biraz daha atak oynasan dediğim gibi iyiydi. Yazdım kardeşime de. Neyse bir sonraki maça geçelim hızlı bir şekilde. Normalde Laskopat'la ben ilk maçımı oynamıştım. Ondan sonra kardeşim videoya çıkacaksın demiştim. Sürpriz yapacaktım. Ama videoda sıkıntı oluştu. Ondan dolayı baştan bu videoyu çekiyorum. Kardeşimle normalde çok güzel bir maç oynadık. Kazandık ama olmadı maç. Hemen hızlı şunu aldım. Ortaya hakimiyet kurabilir miyiz? Biraz atak oynadı kardeşim. Olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Bu arada Tüccar Gale harbiden güzel ya. Bakıyorum da güzel yani. Çoğu kostümden iyi yani. Özellikle ataklarını falan çok seviyorum.
Normal Gale'a göre bayağı iyi. Şu kutuyu da alayım. Ben kutu biriktireyim. Biraz sıkıntılı başladık çünkü. Biraz kutuya ihtiyacımız var açıkçası. Şunu da alayım. O yukarıda da kutu var. Onu da alayım. <laughs> Şunu da alayım hemen. Gel bakayım, gel gel gel. Ben normalde buna haraç diyorum arkadaş bunlara. Özellikle benim kutumu almaya çalışan insanlara bayağı gıcık oluyorum. Ölsem bile onları öldürmeye çalışıyorum. Şunları da alabilir miyiz? Bir tane. Ama çok güzel biriktirdik bu arada arkadaşlar. Tam on puan biriktirdik şu an. Normalde sekiz biriktirmiştik. sekiz diyecektim. iki tane daha geldi. Gale'ı da tek vuruşta alıyorum gördüğünüz gibi. Az bir şey vurmadım. Bakayım ne kadar vuracak diye. Şunu da şuradan rahat bir şekilde kesersek. Kestik ama Jessie kaldı. Geçen maç yanlışlıkla taret demiştim Jessie'ye. Harbiden de taret yani. Videonun açıklamasına kulübün etiketini ekliyorum. Kulübümüze gelmeyi unutmayın maç yapmak için. Discord'u da kurabilirsem Discord'da koyacağım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.